Arkadaşlar, bugün <clears throat> ben bir e, şarkıcı olacağım. Yani ilk defa bir şarkıcı olacağım. Şimdi burada prova yapıyoruz ama şu, şu müziği keselim ilk önce. Hadi kesin şu müziği. Ha, kesin şu müziği. Nasıl kesiliyor unuttum. Hı. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Rus, Rusça bir e, şarkı yapacağım. E, ve ve bu benim ilk şarkı videom olacak. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu arada e, Tokat'tan Family'den e, şey geldi. Lan. Ne haber der misin? Merhaba. Evet, bunlar da bahsettiğim kuzenlerim. Merhaba. Ee, arkadaşlar bu arada e, bunların sesi düzelecek. E, gerçekten e, birileri konuşturacak ama belki olmayabilir. Çünkü gerçekten kuzenlerim gelecek. İnşallah seslendirmeyi isterler. Neyse. O zaman videoya geçelim. Boom. Arkadaşlar şimdi karanlık oldu. Biz akşama kadar sizin için bekledik. Şimdi e, şu şey yapacağız. Birazdan başlayacak da. Bu arada niye abim olmadığını söyleyeyim. Ben şimdi bu videoyu çekerken abim okulda. Ben ben öğrenciyim sabah. Abim de sabahçı. Bu yüzden abim gelemedi bu videoya. Ama bazen belki konserlerime konserlerimize gelebilir. O, o, o zaman arkadaşlar hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi konser başladı. Herkes, herkes benim şarkı, şarkımı çok seviyor. Oh yeah. Mm. Oh yeah. Benim adım Mino. Oh yeah. Sen hayranım Mino. <laughs> Bak, baksanıza arkadaşlar ne oluyor? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Arkadaşlar bu arada e, YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve Tokat Game Family'de e, abone olursanız daha çok sevinirim. Bunu ikisini de yaptıysanız e, birazdan e, birazdan şarkım bitecek. Çünkü e, çok kısa bir video yapmak istemiyorum. Ha, hayranlarıma bir de şey vereceğim. Benim grup, grubumun eserlerini vereceğim. O zaman yavaştan e, bitiriyorum. Ama videoyu değil, şarkıyı. Evet arkadaşlar, şarkım bitti. Gidebilirsiniz evlerinize ama ilk önce e, sizlere geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Fuck. Oo, Mino hayranınız. Aa. Ne demek? Tekrar bekleriz. Tekrar bekleriz. Herkes beni takip etsin lütfen. Herkes beni takip etsin. Oo, Mino. Mino hayranınız. Geldik Mino. Üç kişiye bundan veriyorum. Aa, senin grubunun en güzeli. Bir de bunu vereyim. Sana da bunu vereyim. Sana da bunu vereyim. Sana da bu da kalsın. Tekrar bekleriz. Evet. Mino lütfen benim evime gel. Hayır, kimsenin evine gelemem. Ay, hadi arkadaşlar bir gidelim. Mino çok güzelsin.
Evet. Arkadaşlar, bugün videosu da bitti. Bugün e, şarkımı, şarkımı yaptım. Çok mutluyum şu anda. İlk şarkım olduğu için çok mutluyum. Yavaş, şimdi videoyu kapatmak istiyorum. Bay bay Milolarım.